Merhaba sevgili yükselen terazi burçları. altı Ekim tarihinde on üç derece terazi burcunda Mars kavuşumlu bir yeni ay gerçekleşecek. Ee, ve bununla birlikte sekiz Ekim tarihinde iki yıllık yepyeni bir döngü başlatacak olan Güneş-Mars kavuşumu e, etkisini göstermeye başlayacak yine terazi burcunda. E, bu dönem içerisinde e, ilgi odağınız, e, odak noktanız aslında yepyeni başlangıçlar, yeni yatırımlar, yeni girişimler, yeni şans ve fırsatlar e, olacaktır. E, belki hayata bakışınız, e, yaşam tarzınız, ufkunuz, vizyonunuz, bunları geliştirmek için fırsatlar, belki bunlarla ilgili e, çalışmalar, girişimler yapmak isteyebilirsiniz, yapabilirsiniz. E, yalnız yapacağınız e, atılımlarda, girişimlerde aceleci davranmak yerine biraz daha ölçüp tartarak işe koyulmanız size fayda sağlayacaktır. yedi Ekim tarihinde e, Venüs Yay burcuna geçiş yapacak ve on Ekim tarihi itibariyle de Güney Ay düğümü ile kavuşum etkisine girecek. Bu dönemde kardeşleriniz, yakın akrabalarınız gündeminizde olacak. E, belki eğitimle ilgili konular, kısa seyahatler, e, iş ortaklarınız, ticari faaliyetlerinizle ilgili e, destek alabileceğiniz, güzel vakitler geçirebileceğiniz, güzel işler yapabileceğiniz bir süreç. Bu Venüs Yay geçişi aslında. Yalnız on Ekim tarihindeki Güney Ay düğümü kavuşum etkisiyle birlikte biraz ticari ilişkilere dikkat. Burada biraz aldanmalar, aldatılmalar söz konusu, konusu olabilir. Belki yanlış imzalar atılabilir. Bu dönemde ticari faaliyetlerinize dikkat. E, kardeşlerinizle, yakın akrabalarınızla olan iletişiminize özellikle dikkat. E, araç alım satım yapmayı düşünüyorsanız da on Ekim on beş Ekim aralığında bu işlemi birazcık erteleyin derim ben sizlere. O dönem zarfında yapmayın bu işlemleri. yirmi Ekim tarihinde de Koç burcunda Marsyen bir dolunay gerçekleşecek. E, bu dolunayla birlikte ikili ilişkilerinizde, evlilik, evlilik konularında, e, ortaklık konularında, ticari ortaklıklarda, davalı konularınız varsa bunlarla ilgili e, haberler, belki gelişmeler, bitişler, sonlanmalar ve bazı netleşmeler yine yaşayabilirsiniz. E, bu sizin için birazcık Mars etkisiyle birlikte de zorunlu bir dönüşüm olacaktır. Yani direnmeyin ve teslim olun, teslim edin kendinizi. Zorunlu bir dönüşüme hazır olun sevgili yükselen terazi burçları. yirmi Ekim'de de Güneş Akrep Burcu'na giriş yapacak. E, bu dönemde gelir gider dengenizi korumakla ilgili, e, kariyer planları ile ilgili, iş konularındaki desteklerle ilgili güzel gelişmeler yine yaşayabilirsiniz.
Yeni belki gelir kapısı açmak için bazı girişim ve faaliyetleriniz de olabilir. Güzel etkiler alırsınız. Eğer bu dönemde yeni bir işe başlamak istiyorsanız, yeni bir gelir elde etmek için yeni bir girişimde bulunmak istiyorsanız da yine güzel etkiler alacağınızı söyleyebiliriz sevgili yükselen terazi burçları. Hepinize çok güzel bir Ekim ayı diliyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın.